Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere mısır unundan ekmek tarifi vereceğim. Mutlaka denemenizi tavsiye ederim. Gerçekten çok güzel. Denediğinizde pişman olmayacaksınız. Çok lezzetli bir ekmek oldu. Çok güzel kabardı. Şimdi yapımına geçelim arkadaşlar. Bunlar malzemelerimiz. 2 su bardağını birazcık geçik suyumuz var. 420 gram kadar. 1 paket mayamız var. 1,5 tatlı kaşığı tuzumuz var. 1 yemek kaşığı şeker. Yarım çay bardağı sıvı yağ. Bunları güzelce karıştıralım, eritelim arkadaşlar. Eriyene kadar karıştırıyoruz. 400 gram mısır unumuz var. 350 gram normal buğday unumuz var. Bunları karıştırıyoruz. Birbirine iyice karıştıralım. Sonrasında mayalı karışımımızın içerisine ilave edelim. Ben hamur makinesinde yoğurdum bu şekilde. Siz elinizde de yoğurabilirsiniz. Ben hamur makinesinde bir 15 dakika yoğurdum arkadaşlar. Siz bir 20 dakika yoğurun. Ne kadar yoğurursanız o kadar güzel olur ekmeğiniz. Bakın hamurum artık kıvama gelmeye başladı. Hamurum kıvama geldi arkadaşlar. Görüyorsunuz, ele yapışmayan yumuşacık bir hamur oldu. Şimdi hamurumuzu 1 saat dinlendirip mayalamaya bırakalım. 1 saatin sonunda mayalamaya bıraktığımız hamuru açalım.
Görüyorsunuz kabarmış hamurum. Bu hamuru şimdi ikiye bölelim. Ortasından keselim. Ve un sepelediğimiz tepsimize alalım arkadaşlar. Yağlı kağıt koyduk ve üzerine un sepeledik tepsimizin. Hamurumuzu hafif sert olmayacak şekilde, yani yavaş yavaş döndüre döndüre yuvarlak haline getirelim. Çok da elimizde yoğurmayalım hamuru, kabarcıklar ölmesin. Yuvarlak şekline getirip iki tane olarak yan yana ekmeklerimizi koyalım. Diğer parçayı da aynı şekilde elimizde yuvarlayarak, fazla yoğurmadan elimizde hafif yuvarlayarak tepsimize koyalım. Sonrasında ben buzdolabı poşetiyle üzerlerini kapattım. Hamurumuzun üzeri kurumasın diye. Siz de bu şekilde kapatırsanız hamurunuz kurumaz ve şişer. Toplamda bir 45 dakika kadar bu şekilde bekledi. Ve hamurlarım kabardı. Poşetleri üzerinden alıyorum. Hafif üzerine un sepeliyorum. Bu şekilde. Sonra bıçakla bu şekilde çizikler atıyorum. Siz istediğiniz şekli verebilirsiniz üzerine. Bir tanesine ince çizikler attım. Bir tanesine kalın çizikler attım. Biri daha derin çizikler oldu. Siz isterseniz sadece ortasına ya da 2 tane 3 tane yapıp bırakabilirsiniz. Ben bu şekilde tercih ettim.
Şimdi ekmeklerimizi 200 derece fırında 30 dakika pişirelim arkadaşlar. Bakın çok güzel pişti. Altı da üstü de nar gibi kızardı. Mis gibi de kokuyor. Hele lezzeti harika. Gerçekten insan yemeğe doyamıyor. Biz sıcak sıcak kahvaltı yaptık bu ekmekle. Çok güzel oldu. Denemenizi tavsiye ederim. Mutlaka denemelisiniz. Kanalıma abone olmayı, beğeni yapmayı, görüşlerinizi bildirmeyi unutmayın. Videoların başından sonuna kadar izlerseniz çok sevinirim. Sayfamın büyümesi açısından çok önemli. Herkese hayırlı günler dilerim. Allah'a emanet olun.